Merhaba arkadaşlar, ben Himmet, ailenin en büyüğüyüm. Ailemiz üç nesildir et sektörüyle uğraşmakta. Tabi ata baba mirası olunca biz de bu sektörü devam ettirdik. İşimizden hiç vazgeçmedik. Neticede güzel para var. Ee, ne demişler? Et giren yere dert girmez demişler. Arkadaşlar şirketimizin yapısı tamamen ailemizden oluşmakta. Ortanca kardeşimiz Hasret işin kanatlı hayvanları ve lojistik bölümüyle ilgilenmekte. Bir de onun küçüğü var. Küçükler piç olur ya. Fikret Bey'i de okusun diye üniversiteye gönderdik. Arkadaş et işini tamamen yanlış anlamış. Kaçak etle ilgileniyor çocuk. Ben anlamadım kardeşim. Kestiğimiz bütün domuz paraları buna gidiyor. Neyse arkadaşlar. Bir de yolda mı bulduyduk? Camiye mi bıraktılardı? Bir çocuk bulduk. Onu da kardeşim dedik, bu da et dedik. Yetiştirdik. Şöyle bir baktım, dedim ki benim adım Himmet. Ortancanın adı Fikret. Buna da dedim Haşmet diyelim. Haşmet de kasap, çok güzel kasap. İçindeki coşkuyu, serüveni her türlü hayvan kesimiyle hallediyor adam. Sanki bir böyle macera yolculuğunda eti keserken.
Hayvana play games, bitches. Ha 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 ha.
Merhabalar, benim adım Hasret. Şirketin lojistik ve kanatlı hayvanlar kısmı ile ilgileniyorum. Bu sektördeyken e, karşımıza zorluklar çıkmıyor değil. Tabii ki çıkıyor. Döner artı ayran hala on liraysa bu bizim sayemizde. Hayvanlarımızı gayet düzenli ve kalorili besliyoruz. Hediklerle besliyoruz. Buğdaylarla besliyoruz hayvanlarımızı. Bunu da şinitsel yapacağız biz.
Fikret Bey, dosyalarınızı getirdim.
Getir şekerim. Bugün de çok güzel olmuşsun.
Ah, teşekkür ederim.
Bu gergedanlar tamam.
Köpek de var efendim.
Çin'e gönderecektik. Lojistiğini de bizim birader halledecek zaten. Güzel.
Evet.
Pembe dosyalarda farklı ülkelerin güzel. Güzel. Akşam için programı hazırlamış mıydın?
Hazırladım efendim.
Ah sen bir tanesin ya. Ya rica etsem şu omuzlarıma biraz tutabilir misin?
Ah, ne demek. Akşam yoğun geçti galiba Fikret Bey.
Biraz öyleydi ya. Bayağı. Oh, ellerine sağlık, ellerin dert görmesin.
Çıkabilir miyim?
Evet ama birazdan aradığımda özel dosyayla beraber gelirsen sevinirim.
Tamam, tamam, sağ ol.
Canım benim.
Alo. Efendim hayatım. Tamam, akşam takılalım. Yalnız istediğim gibi beş farklı ırktan istiyorum. Evet, evet. Sen biliyorsun benim zevkimi. Ah, teşekkür ediyorum. Canım benim. Ödemeyi Bitcoin'le yine yaparız. Sen rahatına bak. Satoshi sağ olsun. Öpüyorum canım. Bay bay.
Merhaba, benim adım Haşmet. Bu şirketin baş kasabıyım. Abilerim sağ olsun. Beni aldılar da buralara getirdiler. Yükselttiler beni. Belli bir yere koydular. Arada bir içeri girip çıkma olayımız oluyor. Olsun, sıkıntı yok. Her yaşamın bir bedeli vardır. İşte içindeki çocuğu kesip öldürmemek için arada bir parka gidiyorum, bisiklet sürüyorum. Bu da bizim mesleki deformasyonumuz. Oğlum bak ben sana o kadar söylemedim mi? Hayvanın üstünde de gösterdim sana nasıl yapılacağını. Bastır biraz. Kaburgalarıma doğru.
Tamam usta.
Aferin. Sık sık sık. İyice sık, korkma. Kaburgalarıma oğlum, kaburgalarıma. Oh. Bizim de kesimden önce ısıtma hareketlerimiz var.
Tabii bir de arkadaşlar unutmadan, hani olur ya aşiretlerden kaçan çocuklar ya futbolcu ya türkücü olur. Bizden de bir arkadaşımız kaçtı. Meşhur tanırsınız. Nasret. Namı diğer Nusret. O da bizim yanımızda aslında çekirdekten yetişme. Şimdi tabii ay çekirdeğine döndü. Tutmuş, ne yapmış? Tuz atma şekli yaratmış. Oğlum unuttun mu lan burada dişli tuz attığını? Ha, ne diyeyim kardeşim? Onu da dedik ki sen de dünyaya açıl. Bu şekilde bir şirket yapısını genişlettik. Arkadaşlar şirketin yapısı o kadar geniş ki, sektörü o kadar genişlettik ki inanın el değmemiş hayvanları, canlıları bulup sizlere sundum. Neden mi el değmemiş derseniz Afrika savanalarından getirtiyoruz arkadaşlar. Buffalo, geyik, ne olursa. Neden? Halkımız protein tüketsin. Protein. Bilmem anlatabildim mi?